Merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere bugün yine şanslı kutular oynuyoruz. <laughs> Ve kaç üç üçüncü sefer üç ol üç kere oldu aynı map'te oynuyoruz ve ben bundan sıkıldım. <laughs> Ee, yine aynı taktik yapacağım arkadaşlar, biliyorsunuz taktiğimi. Müthiş bir taktik. Şuradan gidiyoruz. Şöyle. <laughs> Birinin kafa <laughs> Millet ortada geberdi. Şimdi en kısa yoldan o olamaz. Ee, bu bayağı sıkıntı olacak benim için. Hızlı gideyim şuraya. Kılıç kılıç. Abi ayakkabı çıktı çıka çıka, şaka gibi. Hadi kılıç. Hayır, bir tane daha Bobby çıktı. Hayır, ne yapacağım? Oo, bayağı sıçtım. Hayır hayır. Öldürmem lazım bunları. Bayağı uzun sürecek. Şurada bir herif var, şunu öldüreceğim önce. Kılıcı yoktur umarım. Umarım kılıcı yoktur. Çok büyük fail olur yoksa. Aa, öldürdüm. Hiçbir şey çıkmadı. Aa, öleceğim. Öleceğim. Tamam, öleceğim. Tamam, şu ikisini öldürmem gerekecek. Biraz zaman alacak ama öldürmek zorundayım. Yoksa kazanamayacağım. Of. Hayır, olamaz. Öldüremiyorum. Öldüremiyorum. Hah, öldü bir tanesi. Tamam, şunu da aldım mı? Bitti. Aa, çok kötü vuruyor. Hadi. Zırh. Hayır, zırh düşmedi. <laughs> Ulan şansa bak ya, zırh düşmedi. Yalnız şimdi arkadaşlar şöyle bir şey lazım. Ee, şu etrafı dolaşacağım. Umarım adam akıllı bir yemek çıkar. İşte bu. Tamam, mükemmel, çok iyi. Açlığım geçsin, hemen şunu yiyeceğim. Ee, canımın dolmasını istiyorum. En kısa zamanda. Şimdi buradaki chestler falan alınmış. Heh, şuradaki alınmamış. Chest dediğim de Lucky Block, şanslı kutu. Evet, Creeper. Hmm, yani kullanılır, kullanılır, kullanabilirim. Ee, ne kadar iyi bir şey olmasa da. Ha, tamamdır dostum. Sen çok iyi ettin buraya gelmekle. <laughs> Anında öldü. Of, bayağı çıktı. Aa, bir tane daha şey çıktı ya. Kötü, hmm, gereksiz. Neyse olsun, kullanırız. Ee, şimdi şunu yiyeyim. Yavaş yürüyeceğim. Koşmadan. Çünkü e, yoksa sıkıntı oluyor. Canım yükselmiyor. En azından canım fullensin, sonra koşarım. Ee, onun dışında ben konuşacak bir konu bulayım hemen. Hı, şuradaki şeyi de aldık mı? Oha! Creeper! Her girdiğim odaya bir Creeper bırakacağım. <laughs> Takip de etmedi ha. Şuraya bırakınca oha etmiyor. Her neyse, önemli değil. Şimdi ben Of, herifte kılıç var. Neyse oradan çıkamaz. Sorun değil benim için. O yüzden. Aa, ne oluyor? Hayır hayır hayır. Hayır olamaz. Bu kadar şanssızlık olamaz ya. Bu adam gelmedi gitti, demir kılıçlı herif geldi. Of, o da öldü. Herhalde bu kazandı. Her neyse arkadaşlar, ilk roundluk bu kadardı. Bayağı kısa sürdü. Bir de çok şanssızdım ya. İkinci bölümde biraz daha şanslı hale gelmem gerekiyor. <laughs> Ee, her neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadardı. Evet, kafamı görüyorsunuz. <laughs> Şuraya gideyim. Bu bölümlük bu kadardı. Bu bölümlük bu kadardı değil. Bu roundluk bu kadardı arkadaşlar. İkinci roundda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci rounddan devam ediyoruz ve yine bu harita seçildi. Yine bu harita seçildi. Adamlar neden bu kadar seviyor anlamadım. Ee, önemli değil. Önemli değil. Kazanacağız. <laughs> Evet, büyük bir lag oldu galiba şu an. <laughs> Aa, düzeldi. Ee, gidip etrafı kıracaktım. Bir başladı. Tamam. Bir tane kırıp yukarı çıkacağım. Abi şaka mı? Şaka mı bu? Yine de hızlı koşuyoruz. Önemli değil. <laughs> Ee, şöyle gideceğim. Şuraya zıplayacağım. Şuraya koşacağım. Şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya. Tamamdır. Şuradan başlayacağım. Ee, burada şurada yemek çıkıyor genelde. O yüzden alacağım. Heh. Şu köşeden başlayacağım. Her yere gideceğim. O lav çıktı. Şanssızız yine. Bugün bayağı şanssızım. Olmadı bu. Böyle olmaması gerekiyor. Aa, Lucky Boots. Tamam. Şurayı da açtık mı? Oo, çok iyi. Çok iyi. En azından saldırı bir saldıracak bir şeyimiz oldu. Bu ne? Hayır. Lütfen kötü bir şey olmasın. <laughs> Hayır, ok yağıyor. Olamaz. Olamaz. Kaç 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 kaç. Hayır. Of, ölüyordum. Buradan nasıl hareket edeceğim? Aşağıya düşmem gerekecek. Of, bayağı canım gitti. Kötü oldu. Aa, çok şanssızım bu bölüm ha. Dostum. <laughs> Herif Bobby'den kaçtı. Ama bana yakalandı. Evet, öldürdüm. Oo, çok büyük bir hata yaptın dostum. <laughs> Ezik. <laughs> Ee, şuraya gideceğim. Aha. Şurada bir herif var. Bu herifi almam gerekecek. Tabii ben burayı aldım. Şurayı da aldım. Şu, bir şunu almadım. Onu da alacağım. Hayır, olamaz. Olamaz. <laughs> Ee, şimdi canım da olsun diye şunu yiyeceğim. Şu karşıdaki chestleri açmam lazım. Chestleri dediğim Lucky Blocks, hep chest diyorum. <laughs> Nedense. Oh, işte bu yemek. İşte bu. Of, bayağı çıktı. Bayağı çıktı yalnız. Şanslıyım. Sırf ama yemek çıkıyor ya. Bir zırh. Of, tamam. <laughs> Ben yemek çıkıyor dedikçe daha güzel şeyler çıkıyor. Ha, tamam. Şu arkadaş ölecek.
Of, yalnız bir şey değil mi? Hakikaten ölüyordum. Aa, kılıç. Yerde kılıç buldum. <laughs> Bu kadar şanslı olunamaz. Burada ben şu an bayağı açım. Şurada bir herif var. Öldü galiba. Tamam, ben ortada bekleyeceğim. Canım artsın. Öleceğim yoksa. Dostum öyle creeper'larla olacak iş değil bu. Ama ben galiba gerçekten öleceğim. Hayır! Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor? Oha! Oha, creeper oldum. Gördünüz mü arkadaşlar? Oha! Yalnız bug değil herhalde. Plugin'in bir özelliği. Her neyse. <laughs> Baya garip de ha. Bildiğiniz creeper olduk ya. Creeper olduk diye videonun adını koyacağım. Her neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, videoyu beğenirseniz sevinirim. Lucky Block sevdiğinizi biliyorum zaten. O yüzden elimden geldiğince çok çekmeye çalışıyorum. Hunger Games de bu aralar gelmeye başladı farkındaysanız. Serverımıza girmeyi unutmayın. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenip paylaşıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.